Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosluğu, yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü vesilesiyle özel bir resepsiyon düzenledi. Etkinlik, Düsseldorf bölgesinde görev yapan öğretmenler, iş insanları ve davetlileri bir araya getirdi. Resepsiyon, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Açılışta kısa bir selamlama konuşması yapan Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Eğitim Ataşesi Gamze Cansu, öğretmenlerin toplumdaki önemine vurgu yaptı. Ardından Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Yusuf Tekin'in Öğretmenler Günü mesajı sinevizyon gösterimiyle davetlilere aktarıldı. Ev sahibi Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosu Ali İhsan İzbul da kısa bir konuşma yaparak tüm öğretmenlerin gününü kutladı. Programın en duygusal anlarından biri, yedi yaşındaki Osman Aykol'un piyano performansı oldu. Minik sanatçı davetlilerden büyük beğeni topladı. Geceye ayrıca Türkiye Cumhuriyeti üçüncü Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın torunu ve Başkonsolos Ali İhsan İzbul'un annesi Profesör Doktor Akile Gürsoy da katıldı. Gürsoy, öğretmenlerin toplumdaki yerine dair anlamlı bir konuşma gerçekleştirdi. Programın son bölümünde Nihan Ulutan'ın yönettiği Minikler Korosu sahne alarak mini bir konser sergiledi. Etkinlik, Eğitim Ataşesi Gamze Cansu'nun teşekkür konuşmasıyla sona erdi.